Sevgili dostlar, hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz. Uzun zamandır üzerine konuşmuş olduğumuz başkent düzenler hakkında bugün konuşacağız ve bu düzenleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki başkent videoları çektiğim süre içerisinde düzenler konusunda çok fazla konuşuyoruz. Ama şöyle bir dezavantajımız var. Bunların linki paylaşılmıyor. Linkli bir sistem gelmedi henüz. Ben de dedim ki arkadaşlar bunlar linkli gelmedi. Paylaşalım mı, nasıl yapalım diye sizlerle bir istişareye girdik. Arkadaşlarımız maalesef ki şunu söylediler. Abi sen gir köyün içerisine, düzenlerde bizlere bahset. En nihayetinde dikkat edeceğimiz noktalardan bahsedersen bile bizlere kafidir. Biz anlamış oluruz dediler. Ben de dedim tamamdır abi, gelelim. Burada kullanmış olduğumuz en başarılı düzenleri sizlerle paylaşalım dedim. Öncelikle videoma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bunu belirtelim. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Günlük olarak da Clash of Clans içeriklerimiz sizlerle oluyor. Kanala abone olmanızı tavsiye ederim. Bunu belirttikten sonra buyurun başkentten direkt başlayalım. Şimdi troll düzen olduğuna bakmayın, hemen normale çekeceğim. Başkentimiz full zaten arkadaşlar, onu belirtelim. Şurada yedi yüz K duvara bastık. Bunu hemen dört seviyeyi de atacağız. Normal düzenimize gelelim. Burada bir troll düzeniniz oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi etkin köy. Bir de savunma tasarımı. Savunma tasarımı rakipte gözüken tasarımdır. Direkt onlardan bahsedeceğim. Bizim başkentte kullandığımız düzen şu an bu arkadaşlar. Üste çalılarla C G kose yazdık ama tabii ki o önemli bir detay değil. Onu söyleyelim. Daha sonracıma bu savunmayı neden kullanıyoruz? Arkadaşlar bakın, öyle bir savunma ki şuradan okçulara attığınızda bu taraflara gidene kadar, yani bu kısımdan okçular çıkana kadar perte düşüyor. Onu belirtelim. Çünkü şu savunmaları alıp buradan dev topa gelmek zulüm. Bunu belirtelim. Aynı keza sağ tarafta öyle. Yani bir adamın şuradan çıkması, biz genelde savunma ortalamasına baktığımızda aritmetik ortalamasında arkadaşlar en az yapılan savaş beş veya altı olarak görüyorum şu düzende. Gerçekten nefistir. Şimdi link olsa direkt link vereceğim. Alın arkadaşlar köyünüze uygulayın diyeceğim de maalesef link olayı yok. Bahsettiğim gibi tuzaklardan yola çıkarak anlatacağım. Yakın yakın göstermek istiyorum. Öncelikle bir şöyle tepeden bakın arkadaşlar. Şöyle fotoğraf moduna gelelim. Fotoğraf modunda arkadaşlar hemen şöyle bir ayarlamış olalım. Evet, düzenimiz bu şekilde. Yani ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar bu şekilde ekran görüntüsünü alabilirler. Umarım ben de düzeni kapatmıyorumdur. Şöyle bakayım. Yok, kapatmıyormuşum. Gayet iyi. Bu şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz. Buyurun tuzaklardan da devam edelim. Hangi tuzağı nereye yerleştireceğimiz de bir o kadar önemli biliyorsunuz. Şuradan başladığımız arkadaşlar hemen sol taraftan başlayalım istedim. Biraz daha uzaklaşabilirim. İlk mega, mega mayınlarımız bu şekilde yerleştirdik. Daha sonra şok tuzaklarını görüyorsunuz. Bu kısmın önünde mini mayınları görüyorsunuz. Hemen sol taraftan devam ettiğimiz süreç içerisinde buradaki evin arkasına bir tane tomruk tuzağı gizledik. Abi gerçekten bu şekilde düzen videosu mu yapılır diye gerçekten kendimi sorguluyorum şu an ama Başkentteki rezillik. Yapacak bir şey yok abi. Anlatacağız tek tek. Neyse devam edelim. Bu işin esprisiydi. Şöyle şok tuzaklarını, tomruk tuzaklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Yerleştirmeleri bu şekilde devam edecek. Daha sonra ufak ufak yukarı aşağı gitmek istiyorum. Neler yaptığımıza beraber bakın. Başkent kısmına geldik. Burada gördüğünüz gibi mega mayınların birini havaya çektik. Hava kısmından sonra da yukarıda bir tane yıkıcı yayımız, aşağıda bir tane yıkıcı yayımız. Çünkü birimler buradan yukarı çıkana kadar, buradaki yıkıcı yayı alana kadar bile yukarıdaki yıkıcı yay göreceği için çok fazla hasar verecek. Gerçekten ondan dolayı beş altı savaş yiyor, bilginiz olsun. Daha sonucuma aynı keza sağ tarafta öyle. Dev topları gördüğünüz gibi sağlı sollu yerleştirdik. Her halükarda nereden gelirse büyük bir hasar görecektir rakip, bilginiz olsun. Başkent düzeni birçok keza önemlidir. Sağ tarafta bir tane roket topumuzu görüyorsunuz. Burada da sol tarafta görüyorsunuz. Aslında bunun düzenini yaparken şunu da göz ardı etmedik arkadaşlar, bilginiz olsun. Yarasa büyüsü atılınca direkt ölmeyeceği dereceye gelmesi lazım. Bu da nedir? Bunun içerisine attığı zaman abi burada direkt bir tane süper büyücü kulesi var mesela. Direkt indirecektir. Veyahut şuradaki gördüğünüz gibi çoklu havan tamamıyla buradaki roketin çevresini kapladığı için kesinlikle ölmeyecektir. Yani iskelet atıldığında roketler iskelete sadece gitmez. Bunun bilgisini verelim. Bunlar hepsi hesaplandı arkadaşlar. Bilgilendirmiş olalım ve düzenler o keza iyidir yani. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Tuzaklarının yerini anladığınızı duyduğumu düşünüyorum. Umarım anlamışsınızdır. Şöyle çıkalım ve bir sonraki düzenimize gelelim. Başkent düzenimiz bu şekildeydi. Buyurun hemen sıradaki düzenimizle devam edelim. Ve barbar kampı geliyor. Barbar kampında ne düzeni kullanıyorsunuz abi? Tabii ki giriş kısmı troll. Bunu hemen savunma esnasına geçelim ve etkin köyümüze değil de savunma tasarımıza bakalım. Savunma tasarımı olarak bu şekilde kullanmaktayız. Bu arada şunun hatırlatmasını yapmak lazım arkadaşlar. Bir tık geri çıkacağım bunun için, bir dakika. Hemen bir tık daha geri çıkalım. Dostlarım bakın. Başkent zirveniz ve ejderha kayalıklarının haricinde diğer bölgeleri, düzenleri tabii ki iyi çekmek önemlidir ama oyunu bilen adam, başkentte iyi savunmayı bilen adam her halükarda ikileyebilir. Bunu da hatırlatmasını yapalım. Tabii ki düzeniniz de iyi olması lazım. Bunu üçe zorlayın diye. Bizim bu bölgelere hep üç savunma saldırı yapılır arkadaşlar. Onu hatırlatalım çünkü düzenler sağlam iş yapıyor. Şöyle gelelim savunma tasarımıyla tekrar devam edelim istiyorum. Evet. Burada ilk aşama için tabii ki tuzakları yerleştirerek devam ettik. Hava saldırısı için minyon atıldığında burada mızrak atarımız iş yapsın. Arkada hava savunması iş yapsın ve yukarı kadar gidemesin diye burada mega, e, mega mayınımız mevcut. Mega mayınımız mevcut arkadaşlar. Bunun hatırlatmasını yapmış olalım. Aynı keza yanında da mızrak atarlarla destekliyoruz bunu. Burada her halükarda barbar atılsa burada mızrak atarlar devreye girecek. Onun haricinde tuzaklar devreye girecek. Yukarıda da aynı şekilde mızrak atarlar destekleyecek. Hava savunması da atılınca tek başına gitmeyecek. Her halükarda burada kara birimi içinde, hava birimi içinde başlangıç olarak iyi gidiyoruz. Daha sonucuma şurada bir gördüğünüz gibi savunma yığılması var. Çünkü neden?
Buradan adam koçbaşını atıp şu tarafa gelene kadar arkadaşlar şu savunmanın hepsi destek verecek. Bunlar destek verdikçe zaten her halükarda siz burada rakibi zorlamış olacaksınız. Bu adam ister istemez buradan geldiğini düşünün. Şuralara hasar verene kadar buradaki abi dev top da görür, çoklu havan da görür, diğer top birimleri de görür. Yaklaştığını düşünün. Burada roketler hasar verecektir. Aynı keza alttaki birimle de roketler tekrar hasar verecektir. Arkadan da destekleyen birimler olarak bomba kulesiyle buradaki dev top hasar vererek devam edecektir. Bu şekilde barbar kampını da kullanmaktayız. Bilgilendirmiş olalım. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Buradan da bir tık geri çıktıktan sonra sıradaki bölgemize gelebiliriz. Barbar kampı da bitti. Buyurun Büyücü Vadisi'nden devam edebilirim. Şimdi Büyücü Vadisi bence başkentte arkadaşlar en basit olan bölgelerden biridir. Neden diyeceksiniz? Tabii ki İskelet Vadisi'nden sonra bu arada. Çünkü arada bir ırmak gittiği için arkadaşlar buraya düzeni istediğiniz kadar gerçekten bir organize etmeye çalışın ama iki saldırıda her halükarda alınıyor. Bugüne kadar ne kadar Büyücü Vadisi'ne saldırdıysam hepsini iki savaşta aldım arkadaşlar. Onu belirtelim. Kendi düzenimi de aldım bu arada, yalan yok. Ama benim düzene saldırıyorlar. Yani ben üç dört savaş dört görmedim, yalan olmasın. Ama üç görüyorum yani üç çok fazla gördüm. Savunma tasarımı hemen burada bir bakalım. Şimdi buradan neler yaptık? Bir öncelikle şöyle bir fotoğraf moduna geçelim. Düzenimiz bu şekilde. Biraz daha geriden sizlere bir fotoğraf modunu vermiş olalım. Bu şekilde düzenlerimizi organize edebilirsiniz kullanmak için. Bunun haricinde buyurun yaklaşarak bakalım arkadaşlar. Sol taraf ve sağ taraf genel olarak gidilecek kısımlar zaten. Biraz daha rakibi zorlamak için içerisine mızrak atarları yerleştirmiş olduk. Burada birimlere zorluk çıkarta çıkarta devam edilecek. Mesela ben sen nasıl saldırırsın abi diyecekler için. Abicim ben böyle düzenlerde genelde ön temizlik yaparım veyahut orta noktadan girerim. Şuradaki dev top ve çevresini komple bitirmek için ikinci saldırıda yarasayla her halükarda alırım ama tabii ki rakip bunu her zaman düşünebilecek durumda değil arkadaşlar. Onu hatırlatalım. Bu şekilde devam ettiğiniz süre içerisinde bu şekilde yerleştirdikten sonra arkadaşlar gizli mega teslaları gördüğünüz gibi köşelere birer tane yerleştirdik ki süre kaybından dolayı rakibi zorlayalım. Bunlar bundan dolayı yerleştirildi. Orta noktada görmüş olduğunuz gibi tabii ki engel aşamasını bıraktık ki rakip buradan geçerken şöyle kat kat sistemle beraber zorlansın. İçerisinde de mega mayınları vesaire ve mini mayınları yerleştirdik ki zorluk süreci biraz daha zorlaşsın. Daha sonracıma belediyenin orada cehennemle ve burada süper büyücü kuleleri desteklemiş olduk. Bunu da hatırlatmasını yapmış olalım. Yukarıya dev topu neden bıraktın abi diyeceksiniz. Arka noktada arkadaşlar zorluk çıkartan arkadaşlar ve birimler içeride girdiğinde dev top her halükarda burayı görsün diye. Bunun yeri değişebilir mi? Değişmesin bence. Neden değişmesin? Sen bunu içeri korsan her halükarda sol taraftan giren adam ilk dev topunu alacak, bilgin olsun. Bu dev topun da yerisi, yeri değişmesi lazım değil bence. Neden diyeceksin? Şu şekilde olabilir. Max olarak söylüyorum arkadaşlar. Bunu alın şuraya koyun mesela. İş görür ki ben şu an öyle yapacağım sizlerle beraber. Neden yaptım da hemen açıklayacağım. Bakın hava savunmasını koyalım.
Çünkü ilk aşama için bunu zaten değiştirecektik. Biz öyle kendi aramızda ufak bir konuşma geçmişti. Hemen ondan biraz bahsedeceğim. Şunu da kaldıralım. Tamamdır. Bir tık daha kaldırdıktan sonra sıkıntı yok. Evet, e, duvarları artık yerleştirebilirim. Şöyle bir geleceğim. Yukarı kadar değil ya. Arkaya da çek. Bir tane kaldı. Onu da şuraya mı atalım? Tamamdır. Süreç kaybı için iyi olur. Arkadaşlar yukarı noktaya koyduğunuzda buradaki okçu direkt görebilir. Ama sen bu dev topu buraya gör, koyduğunda okçu direkt göremez ama senin dev topun sağ tarafa kadar, yukarı tarafa kadar ne varsa görür. Bu da büyük bir avantajdır. Seni her zaman öne taşır. Dev top iş yapmış olur yani. Bunu da belirtmiş olalım. Sağ kısımda bu şekilde barakalarla yerleştirerek içerisine de üçer seviye birer tane mızrak atar yerleştirerek bitirmiş olduk. Bilgilendirmiş olalım. Bu şekilde devam ediyor. Hemen bir geri çıkalım. Sıradaki bölgemizde Büyücü Vadisi'nde geri bırakmış olduk. Gerçekten bu şekilde tüm bölgeleri anlatmak zor olacak ama elimizden geldiği kadar anlatalım. Ejderha kayıtlarına hemen geçmiş olalım. Bu şekilde sanırım bu troll düzen miydi? Şöyle bir bakacağım. Ee, savunma tasarımına şuradan geçebiliriz. Şöyle bir fotoğraf moduna geçelim. Benim kullandığım ejderha kayalıkları düzeni karşınızda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hatta bir tık daha mı geri çıkayım? Şöyle biraz daha geri çıkarak göstermiş olayım. Aynen fotoğraf modundan tamamen kopyalamak isteyen arkadaşlar ekran görüntüsünü alabilirler. Daha sonra yaklaştıkça zaten neyin ne olduğunu görecekler. Hadi biraz da biz yaklaşalım, bahsedelim. Öncelikle sol taraf ve sağ taraf tamamen gördüğünüz gibi süreç kaybı için yapılmış binalar. Aynı keza yukarı tarafta o şekilde. Daha sonra içeri girdiğimiz noktada burada koçbaşlarını yemek için ilk aşama için tuzak sistemi, daha sonra duvarlarla gördüğünüz gibi kat kat devam eden sistemlerde birim sayısı hızlı kullanılır. Koçbaşı çok fazla yenir arkadaşlar. Biz bu sistemi uyguladık. Daha sonra içeri geldiğiniz noktada bayağı bir karmaşa ortam görüyorsunuz. Buradaki yıkıcıya çok mükemmel iş yapıyor. Gördüğünüz gibi aşağı tarafın hepsini görüyor. Yani atılan birimlerin içinden tek gelmeyle geçiyor yani. Şu düzeni ben aşırı derecede beğeniyorum. İtinayla kullanmanızı tavsiye ederim. Bilerek ve isteyerek çok rahat bir şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Tamamen tuzak sistemi sanırım gözüküyordur şu an, anlamışsınızdır. Sol tarafı da göstermiş olalım bu şekilde bir sistemle. Daha sonra şuradaki duvar gerçekten önemli. Bu arada direkt içeriye girmesin diye buraya bir tane duvar kurmamız önemliydi. Muhakkak kurun arkadaşlar. Bunun da hatırlatmasını yapmış olalım. Bu köy düzenimiz de bu şekildeydi. Ejderha kayalıklarında da herkese selamlar dedikten sonra buyurun geri çıkalım. Bir sonraki bölgemizde İnşaatçı atölyesiyle devam edeceğim. Hemen gelelim. Öncelikle bizi bir troll düzenimiz karşıladı. Troll düzenden ufak ufak çıkalım. Savunma mekanizmamızda düzene gelelim.
Evet, savunma düzeni, tasarım modunu düzenle. Evet, burada aslında biraz aşırı derecede troll ve işlem görecek düzen göreceksiniz. Abi diyeceksin buraya kadar beyaz alan açık. Açık, gayet açık ama neden açık? Gelin onlara değinelim. Öncelikle bir fotoğraf modunda gösterelim sizlere nedir. Arkadaşlar düzenim bu şekilde. Sanırım e, ekran görüntüsü alabilecek düzeydesinizdir. Ekran düze- görüntüsünü aldıktan sonra tuzakların hepsini yerli yerince şu an gördüğünüzü düşünüyorum. Daha sonra buyurun ziyaret edelim, devam edelim. Önce sol tarafta çift katlı bir katman sekme görüyorsunuz. İçeri konumunda aynı keza sağ tarafta da baya baya bir savunma yığını var. Bunlar güzel aşamalar. Daha sonra biz şurada beyaz alan açtık. Bunlar çünkü arkadaşlar rakip ister istemez beyaz alanı gördüğünde buradan gelecek. Buradan gelen adamı yıkıcı yay bekliyor. Hızlı roket bekliyor. Havadan geliyorsa eğer. Önünde hava savunması bekliyor. İçeride mayınlar ve şok tuzakları bekliyor. Geldiği takdirde zaten şunların içerisinden çıkıp belediye erişmesi bir hayli zor oluyor. Ki zaten buralarda ilk savaşını kullanan adam mecburen üstü için ikinci savaş, sağ kısım için üçüncü savaş kullanmış oluyor. Siz bu bölgelerde üç savaş veya dört savaş kullandırdığınız zaman zaten rakibe gerçekten büyük bir derecede aşama kaydetmiş oluyorsunuz. Onu da belirtelim. Ve bunun haricinde köprüden direkt geçmesin diye duvar sistemini düzdük ama genelde köprüden de direkt geçebiliyorlar arkadaşlar. Onun hatırlatmasını yapmış olalım. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Bu şekilde kullanıyoruz bu düzeni de. Kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel iş yapıyor. Diyelim sıradaki düzenimize hemen geçelim. Şöyle bir iptal. İnşaatçı atölyesinden çıkalım. Abicim bir daha harita diyorum. Ve Balonla Günü'den buyurun devam edelim. Balonla Günü kısmına girdiğimizde, bu arada Balonla Günü kısmı gerçekten çok seviyorum. Bunu hatırlatalım. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar gerçekten bir hayli abi şu ırmak çok fazla olduğu için geçilmesi zor. Ama şunu size söyleyebilirim. Bakın arkadaşlar şöyle bir fotoğraf moduna geçelim. Neden abi sol tarafa yığdın da sağ taraf boş diyeceksiniz. Arkadaşlar birkaç saldırımda bunlardan sizlere bahsetmiştim. Şurada gördüğünüz duvar sisteminin içerisinde arkadaşlar bakın çekelim tekrar. Burada gördüğünüz duvar sisteminin içerisinde bina yoksa, herhangi bir baraka yoksa sen gelip burada koçbaşı atsan bile bu duvarı yıkmayıp abi ta bu tarafa gidiyor. Bu, bu da gerçekten var ya sizi kafayı sıyırttırır. Net söylüyorum. Şu düzeni uygulayın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Abi koçbaşını istediğin kadar buradan at, burayı yıkmayacak. Burayı yıkmayan birimler her taraf her zaman sol tarafa gidecek. Aslında bunu direkt size deneyimlemedik, e, deneyimlemek istiyorum. Deneyimlesek daha iyi olacak. Şöyle bir geri çıkacağım. Tek tek deneyimleme moduna geçersem uzun süreceği için arkadaşlar değinmiyorum o konulara ama buyurun en azından bu düzende göstereyim. Ne demek istediğimi iyi derecede anlamış olursunuz diye planlıyorum. Diğer bölgelere de hızlı hızlı bakarız. Evet, düzen bu şekildeydi bahsettiğim gibi. Şöyle gelin bırakın abi. Bakın ben ta oradan attım sol tarafa. Abi buradan atalım. Bakın yıkmıyor. Şuradan atacağım.
Ne yapacak rakip? Rakibin düşüncesi neydi? Abi dedi ben buradan atarım, yıkarım bu duvarı. Daha sonra bu yık- duvarı yıkarım. Buradan içeriye girerim. Ve her şeyi parçalarım diye düşündü. Ne oldu abi? Koç başlarını bıraktı bıraktı gelmiyor. Bak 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 bak. Atıyorum yıkmıyor abi duvarı. Neden? Oranın içerisinde kulübe yok. Direkt kafa o. Adam ne yapacak? Buraya gelecek abi, okçuları yığmaya başlayacak. Daha sonra bu adam buradan çıkana kadar abi şurada ezici bekliyor. Tuzaklar bekliyor gördüğünüz gibi. Abi zulüm. Bu düzen aşırı derecede güzel ve sevdiğim düzenlerden. Tamamen rakibi kopartıyor. Onu da hatırlatalım ve geri çıkalım. Bu düzen de bu şekildeydi. Umarım işinize yarar diyelim ve İskelet Parkı'ndan buyurun devam edelim. İskelet Parkı yeni gelen bölgelerden biri. Şimdi İskelet Parkı gerçekten sevildi mi sevilmedi mi bilmiyorum ama burada yansıtıcılar acayip derecede iş yapıyor. Bizim de kullandığımız düzenlerden biri buydu zaten. Şöyle gördüğünüz gibi öncelikle duvarların açılıp daha sonra içeriye girilmesi lazım mantık olarak. Burada aslında İskelet Vadisi, pardon İskelet Parkı ne kadar iyi olursa olsun gerçekten e, iki savaşta alınıyor ya. Ben bugüne kadar İskelet Parkı'na üç savaş attığımı hatırlamıyorum. Rakibin düzeni ne kadar iyi olursa olsun atılmıyor. Tabii ki e, rakibin dengesiz geldi varsayalım veyahut bilgisi zayıftı. üç dört savaş yapar yani. Onu da belirtelim. Düzenimizi şöyle bir geri çıktıktan sonra fotoğraf moduyla şöyle göstermiş olalım sizlere. Bu şekilde ekran görüntüsü aldıktan sonra köyünüze uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Buyurun köye yakınlaşarak devam edelim. İlk aşama için hemen şöyle görüyorsunuz burada bir tuzak yığını var. Daha sonra içeri girdiğinizde duvarlar, öndeki duvarlar, hemen köprüdeki duvarlar, köprüdeki duvarlar, bunlar sizi bekliyor olacak. Yani bunların hepsini tek tek yıkayarak içeri girmeniz gerekecek. Biz burada duvarın içerisine bir tane şok tuzağı, daha sonra arkasına mayınlar döşeyerek abi şurada önden bir hazırlık yapmış olduk. Yansıtıcıları da görmüş olduğunuz gibi orta kısımlarda biraz daha destek açısından kullanmış olduk. Tam kayanın dibini roketi gizleyerek burada bu rokete çok fazla iş yaptırdık arkadaşlar. Ve mesela roketlerle birleşik olarak minyon sığınağını da görmektesiniz. Gerçekten mükemmel derecede iş gördü. Aslında üçlü bölgeye ayırmak istedik. Neden diyeceksiniz? Birinci bölge, ikinci bölge içeri, üçüncü bölge yukarı, dördüncü bölge de yukarı. Yani bu demek oluyor ki rakip ilk saldırısında iki bölge indirse bile her halükarda üçüncü saldırıya kalıyor. Düzen o şekilde iş yapıyor yani. Bizim gayet mükemmel şekilde işimizi gören düzenlerden biridir. Aktif olarak da kullanıyoruz zaten. Tavsiye ederiz arkadaşlar. Bu şekilde İskelet Parkı'nda geçelim. Son bölgemiz olan Golem Ocağı'na buyurun beraber ziyaret edelim. Golem Ocağı da sizlerle. Troll düzen bizi karşılıyordu. Buradan hemen bir geri çıkalım.
Ve savunma tasarımımıza gelelim. Savunma tasarımımız bu şekilde. Bu da gerçekten bölüm bölüm olarak görüyorsunuz. Mükemmel derecede iş yapıyor. Onu belirtelim ve şöyle sizlere öncelikle bir tanıtmak istiyorum. Buyurun golem ocağımız arkadaşlar. Ekran görüntüsünüzü alabilirsiniz uygulamak için. Daha sonra aldıysanız yakınlaşıyorum. Evet, e, sol tarafı görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Buradan rakip ister istemez ilk giriş noktasında yıkıcı yay belediye kısmını alıp sol tarafa kaymak isteyecek ki ilk saldırıda bu elverişli olmayacak. Her halükarda belediye kısmında çok fazla zaman kaybedeceği için ilk saldırı çöp olacak. Daha sonra ikinci saldırıda örnek vererek konuşmak gerekirse sol tarafa girmek gerekecek ve daha sonra yukarıyı alayım abi sağ tarafı alayım diyerek gittiğinde muhtemel olarak üç veya dört saldırısını kullanabilir. Tabii ki oyun bilgisine bağlı olarak, kullandığı birime bağlı olarak. Aktif olarak kullandığımız düzendir. Genelde rakiplerden üçten aşağı saldırı yemedik, bilginiz olsun. Golem ocağı için de bunu söyleyebilirim. Tabii ki bu bahsettiğim süre içerisinde arkadaşlar abi kullanacağınız savunma sistemindeki seviyeye de bağlı olarak düzenlerimizi kullanabilirsiniz. Düzenlerimiz hepsi birbirinden değerli. El yapımı abi, resmen Türk malı diyeceğim yani. Kullanabilirsiniz. Hepinize feda hoş olsun diyelim. Umarım işinize yarar arkadaşlar düzenler. Sadece videoya like atıp abone olmanız yeterlidir bizlere destek olmak için. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.